Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber, bugün dediğim şu an saat sabahın 6.50'si arkadaşlar. Yatakta telefonda gezerken böyle Twitter'da dolanıyordum. Bir baktım SCP ile şu an gördüğünüz SCP Lash'in, yani Roblox Doors'un kurucularının Twitter sayfası. Bunlar bir şeyler paylaşmıştı yarım saat önce falan. Ben tabii hemen yataktan kalktım bu haberi görünce, bilgisayarın başına sabahın saat 6.50'sinde ne işim var benim burada? Neyse, gördüğünüz üzere yarım saat önce 1 milyar tıklanmayı kutlamışlar ve tabii ki de en önemlisi Roblox Hotel ve teaser'ının yenisi. Allah'ım çok heyecanlıyım. Tamam, daha fazla sabahın köründe konuşamıyorum. Bunu hemen izleyelim beraber. Ben daha önce izlemedim. Fullledim sesi, beğeniyi de attım şimdiden. Siz de bu arada like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Doors videoların devamı gelecek bildiğiniz gibi. Birçok da içeriğimiz hala kanalda. Hadi bak, bu sefer 40 saniyelik bir trailerımız var. Umarım güzel şeyler, güzel bir trailer, oyunla ilgili iyi şeyler gösterirsiniz de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse izleyelim. Kurallar. Bir önceki doğru bilmişiz. Bir önceki Özgür'le yaptığımız trailer yorumlama videosunda bunun yeni bir ışık kaynağı olacağını söylemiştim. Bak elinde tutuyor. Belki de oyunda yeni bir ışık kaynağı olarak geliyor olabilir diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Yani çakmak, el feneri ve belki de yeni bir ışık kaynağı olarak mum olabilir. Ama ışıktan farklı. Kurallar have, evet have changed. Kurallar değişti. Bir dakika, az önce gösterdikleri oda... Neyse, kesmeden izleyelim mi? Kurallar değişti. Ne? Devamı var. 9 saniye daha. 1 milyar tıklanmaya özel kurallar değişti. Bir saniye. Hemen durdurarak bakıyorum. Bir kere burası bir revire benziyor. Yani bir otelin içinde böyle bir yer bir revir olsa gerek. Yani bir hasta bakım odası gibi bir yer. Evet, bu revir de olabilir ama hiçbir revirin iskeletli bir kapısı ve iskeletli bir anahtarı mı var kuru kafalı? Peki. Yine mum var. Burada da elinde mum var. Pardon. Aa, mum renk değiştirdi. Fark ettiniz mi? Bakın sarı yanıyor. Normal bir mum gibi yanıyor. Mavi ol. Aha.
Elinizdeki mum mavi yanınca dolaba saklanmak zorundasınız. Yani bu bize bir şeyin geldiğini haber veriyor. Ve maviye dönüşüyor. Bir önceki videoyu izleyenler muhtemelen anımsayacaktır. Dept. Burası bu arada bir önceki trailer'da gösterilen oda olabilir mi diye düşünüyorum. O oda yapısı 9. kapı. Bakın orada da çünkü orada iki yatak vardı. Tamam, burası orası değil. Ama benziyor. Yine de farklı bir oda. Saat var. Bu çok fena bir şey. Rush ne yaptılar da? Aa, fark ettiniz mi? Rules have changed yazan. Bakın 18. saniyede buradaki bu sembol. Burada Rush'ı yakalayan sembol. Az önce yakaladık orayı. Bakın burada çıkıyor. Çok bir saniyelik bir çıkıyor, kayboluyor. Yavaş, ağır çekim. Bakın burada. O sembol burada da Rush'ı yakalıyor. What? Canavarları ya... Peki Ambush'u da yakalayabilecek mi? Veya Halt'ı? Of, çok iyi bir güncelleme. 1 milyona özel update'i böyle duyurdular. Bunu biliyordum. 1 milyona özel bir şey yapacaklarını biliyordum ama bu kadar trailer ve yani bilgi içeren bir şey, oyundan görüntüler içeren bir güncelleme ile ilgili duyuru yapacaklarını düşünmüyordum. Ben bir kod verirler, revive hakkı falan verirler sanıyordum ama bu çok iyi olmuş. Evet, sanırım daha fazla bu video ile ilgili söyleyecek bir şey yok. Saat zaten sabahın 7'si. Siz bu videoyu muhtemelen yani günün farklı saatlerinde izleyeceksiniz. Onlar 1 milyar tıklanmaya ulaşmış. Siz de kanala abone olursanız şu aşağıdan bir yerden ben de 100K olacağım inşallah. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Roblox Doors manyak bir oyun yapıyor ha Roblox'un içinde. Keşke bunu Steam'de falan da yapsalar. Vallahi 10 numara.